Blockchain ekonominin ikinci gününden herkese tekrardan merhaba. Yanımda kripto ekosisteminin çok yakından takip ettiği bir isim bizde, Kripto Kurdu. Kripto Kurdu, hoş geldin öncelikle, ayağına sağlık. Bitget ve genel olarak trading ve Türkiye'deki kripto ekosistemi hakkında birkaç soru soracağım. Ama öncesinde tabii ki event'i sormak istiyorum. Nasıl geçiyor burada vakit?
Gayet güzel. Yani hatta şöyle söyleyebilirim. Beklediğimden daha güzel bir etkinlik geçiyor. Gayet de katılım yüksek. Ben bu kadar katılımın olacağını da tahmin etmemiştim. Güzel. Bu tür etkinliklerin devamı Türkiye'de blockchain'in ve kriptonun gelişmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Sizlerle tanışmak, yeni insanlarla tanışmak bu ekosisteme her zaman bir katkı sunar.
Bitget'te bir platform olarak en çok sevdiğin özellik nedir?
Launchpad diyebilirim. Çünkü aslında Türklerin, Türkiye'de kripto ile ilgilenen kişilerin en sevdiği şeyler ön satışlar, launchpad'ler, işte bu farklı borsalarda farklı isimlerde olabiliyor. Ama coin'in ilk defa farklı bir token tutarak listelenme olayı. Ben de bu hoşuma giden bir şey çünkü genellikle kar anlamında baktığımızda, parasal olarak baktığımızda daha garantili satışlar olarak ön plana çıkıyor. O yüzden Bitget'in en sevdiğim özelliği Launchpad diyebilirim.
Tabii bu önceki ICO'lar vardı biliyorsun.
Evet, tabii.
Bunların borsalar tarafından yapılması daha çok kullanıcılar tarafında güven oluşturduğunu söyleyebilmemiz muhtemel herhalde.
Evet, biliyorsunuz bu 2017 dönemindeki ICO'lardan bahsettiğinizi düşünüyorum. O zamanki furya tabii çok farklıydı şimdiden. Söylediğiniz gibi herhangi bir merkezi olmayan platform üzerinde yapılan ya da ne olduğu belli olmayan insanlar tarafından yapılan ICO'lar o dönemde birçok kişinin canını yaktı. Ve borsalar da bunu görmüş olsa gerek, en azından merkezi olan, denetlenen, güvenilirliği olan kişilerin yani borsaların launchpad yapması bu açıdan tabii ki önemli.
Aynı şekilde Launchpad listelemeye olanak sağlıyor tabii ki ve listelemeler borsalar için önemli diyebiliriz. Bu bizdeki Bitget'in listeleme için oy ver etkinliğini son dönemde başlattığımız nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bunu birçok borsa yapıyor. Siz de başlattınız. Listelemeler tabii ki önemli. Kaliteli listelemeler çok daha önemli bu arada. Yani her coin'i listelemek için listelemek de çok mantıksız. Sonuçta sizin yaptığınız düzende de bir oylama var ve bunu bir kullanıcı belirliyor. Yani kullanıcı eğer isterse borsada listeleniyor. Kaliteli projeler listelediğinizi düşünüyorum. O anlamda başarılı olduğunuzu düşünüyorum.
Kriptonun Türkiye'deki gelişimi hakkında, geleceği hakkında neler düşünüyorsun?
Valla Türkiye'deki kriptonun en büyük sıkıntısının aslında araştırmanın ya da bilginin en alt seviyede olması ve insanların tamamen para odaklı bakması. Şimdi bunu söyleyince herkes şey söylüyor. Tabii ki para odaklı bakacağız diye düşünüyor. Ama şu unutulmamalı. Real hayatta da şu unutulmamalı. Hiçbir zaman bilgiye ulaşmadan, bir çaba sarf etmeden, bir emek sarf etmeden para kazanmak mümkün değil. Dolayısıyla bilgiye ulaşmayan, çaba sarf etmeyen, bunu görmeyen insanların da kriptoda kazanmasının çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Zaten Türkiye'deki Kripto seven sayısı diyeyim artık. Ya da bu işe bir şekilde küçük de olsa bulaşmış kişi sayısı her geçen gün artıyor. Türkiye'deki bilinirliği zaten istatistiklerle belli. Her zaman dünyada ilk üçteyiz. O yüzden ilerleyen zamanlarda kriptonun eğer gelişmesini istiyorsak biz kendi adımıza da söylüyorum, bilgiye çok daha fazla önem vermeliyiz.
Senin de bahsettiğin gibi her geçen gün kriptoya giren insan sayısı artıyor ve bilgi eksikliği çok fazla. Yeni başlayan insanlara, yeni başlayan traderlara ne tavsiye veriyorsun?
İşte aslında aynen şunu, bilgiyi tavsiye ediyorum. Şöyle, gerçekten çok inanılmaz sorular geliyor. Yani hatta bir tanesinden örnek vereyim. XP token'ı alıyor, bir paritede alıyor. Türk lirası paritesinde XP token'ı aldığını düşünelim. Sonrasında bunu sadece mesela aldığı Türk lirası paritesinde satabileceğini zannediyor. Yani böyle çok basic düzeydeki şeyleri bile bilmeyen kişilerin bir kripto parayı satın alması bence inanılmaz şekilde tehlikeli bir durum. O yüzden şunu tavsiye edebilirim. İlk önce en azından basit trade özellikleri, alma, satma, para çekme, yatırma, kimlik doğrulama gibi özellikleri öğrenmeliler. Bunları tamamen içine sindirmeliler. Çünkü bunları artık test ağları da var biliyorsunuz. Yani borsaların bile var. Mesela Futures tarafında da var. Artık demo hesaplarla bunları çok kolay şekilde yapabiliyorsun. Dolayısıyla ilk önce demo hesaplar üzerine gidip daha sonra gerçek hesaplar üzerinden devam etmeliler diye düşünüyorum.
Evet, Kripto Kurdu bizlerleydi. Bu değerli yorumlar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Memnun oldum.
Ayağına sağlık. Umarım etkinlikte keyifli bir vakit geçirirsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Biz de memnun olduk sizle tanışmaktan diyorum.